Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, çamaşır deryası. Şimdi bunları çıkarayım, ufağını depeyini ayırayım. Tekrar yüz yüze buluşalım. Evet, küçüğü büyüğü ayırdım. Tekrar diğerlerini kurdum. Birkaç parça vardı. Şimdi büyük parçaları aşağı serme zamanı. Evet arkadaşlar, bugün lahmacun yaptık. Hamur kabardı ya, bunlar da böyle oldu. Ee, bu secimiz lahmacun, yani kıyma yemediği için, soğan yemediği için, bu gibi şeyleri tüketmediği için onlara özel, ona özel soğansız, sarımsaksız, kıymasız ne yapılabilir diye düşündüğümde dedim ki yapabileceğim tek şey var. Bu sene kuzenimde yemiştik, Ümit'le gittiğimizde biz. Yok, ben yalnız gittiğimde yemiştim. Böyle tavuklu pide. Pide içi hazırlattı. En son bir tane böyle kaldı dedi. Ben biraz soğan ve acı pul biber koydum. O acılı olacak. Bunlar da nar gibi kızardı anneciğim. Birini sana. Gerçi acıdan da vereceğim sana ya, neyse. Ee, bir tepsi hamurum var daha yapılacak. İkinci tepsi. İçindeki üçüncü tepsi. Dediğim gibi bir, iki, üç, dört tepsi. Bir de altta. Burada hamurum var. Öyle yapacağız artık. Çağırdım, çağıracağım ama bakalım. Kızları çağırdım. Ödev yapıyorlarmış. Ödevden sonra gelecekler. Ben de onların pidesini. Yani bu senin aslında ama kesmem mi gerekecek? Bir de kesim ben şunu en güzeli. Önce kesmem gerekecek. Çünkü sığmadılar.
Çok güzel oldular. Gerçekten. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün buraya gelene kadar ne çok iş yapmışım, ne kadar çok yorulmuşum bilemiyorum. Şimdi hastaneye tekrardan geldim. Bu defa kendime tahlil yazdırmam gerekiyordu. Zamanı gelmişti. Tahlil yazdıracağım. Randevu saatime de az kaldı. Sabah kalktım. Çamaşırlarımı topladım, katladım. Dolma içimi hazırladım. Anneciğim şimdi ellerine sağlık diyeyim artık. Sarıyor. Oturdu sarıyor. Biraz uğraştırıyor. Küçük bir lahanaydı. Küçük iki lahanaydı. Yaprakları küçük oldu. Küçük kestim ki haşlandı. E, pazı da topladım. Pazı da saracak. İnşallah ben orada yokum diye içi artarsa saracak bir şey dolaptan çıkarabilir. Sevgiyle burada buluşacağız. Çünkü Sevgi'nin de tahlil yazdırması gerekiyor. O da hastanede. Ve herkes gidiyor. Ben de gideyim bakalım. Sıram geldi herhalde.
Neyle uğraştığımı görün.
Söyle.
Tuttuk pencerelere su. Neden? Bir neden yok. Temizlendi mi temizlenmedi. Hiçbir şey olmadı.
Tozunu akıttı be.
Pencereye bile gelmedi kız. Şeyler gitti hep. Çımkı çırpkı kaldı hep pencerelere.
Tel var ya sineklik.
Tamam.
Onun tozu gitsin diye yaptı ama içeri geldi.
Perde ıslandı. Yerler ıslandı.
Ha.
Yerlere su aktı.
Aktı.
Şimdi nasıl çekecek?
İhtiyar gar gibi sok oradan yandan. Arkaya al, çok su akmadı aşağıya. Eğil göreceksin. Hadi koy. Hadi. Bıktım. Hadi be.
Üç tane yaşlı insanın içinde kalırım.
Allah'ım. Hadi. Hadi.
Yaşlı insanlar hiçbir şey anlamazlar.
Ha, oradan oraya bir şey yok ya. Ben bez getireyim sana tekrar.
Bak babaannem, babaannemi çekti nasıl? Bak baba.
Şey
Bak süpürgeyle masa süpürürük. Süpürgeyle masa süpürürük.
Meral'in nuggetları. Meral'in lokmaları. Evet, bu da tatlı künefemiz. Ve annemin yaptığı, bakayım soğumuş mu? Evet soğumuş. Açayım ben bunu. Çünkü birazdan iftar ezan okunacak. Evet. Bugünkü yemeğimiz pak, pakla nereden çıktı? Patates koymuş. Mantar koymuş. Kabak koymuş. Ne oldu?
Aman.
Az maraz değil.
Vallahi kim alacak onu oradan şimdi anne? En ufağımız da bizim kadar oldu.
Ha?
En ufağımız da bizim kadar oldu diyorum. Nasıl olacak? Yandan uzan al. Ben de dedim ne kadar e, temiz, tertipli bir kız var gösterelim. Babaannesinin evini temizliyor. Hadi. Hadi hadi.
Evet babaannem söylüyor.
Yemeğin altına yaktım. Isınsın yiyelim. Ben masayı kuruyorum. Sen de makineyi boşalt.
Kurtlar gibi açın.
Olmaz, lazım bile.
Hadi Meral yavaş çarpma beni.
Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bağlan hadi.
Aman bakın beni bağlanmayın. Bir bağlanmam eksiktir sanki daha.
Anne flash yakmasaydım bari ya.
Ne yapayım annem kendiliğinden yandı. Demeyecek yak, yaktım yanmadı.
Özellikle burada yani anladın?
Bu dört kişilik ağırlıklı da sökecekse senin araban.
Seker bak gören.
<laughs> Zıplattı bizi vallahi.
Dedim ben sana seker.
Yani A V M'ler de
Bak dışarıda gezer arkadaşımız.
akşam akşam. Hmm. Orange Mall.
Çok hızlanma, daha dönecek.
Buradan değil o.
Necla da yani alışveriş merkezinin yanlarından denk geldi. Şansı mı büyüktü?
Şanssızlığımı büyük.
Niçin anne? Her istediği şey yakına geldi. Bir alışveriş merkezi varsa.
Ha burasından Burasından değil o anne.
Ha buradan.
Sen de yolu bilmen de bana söylen.
Ne var böyle?
Kavga etmeyelim. Aramadık Necla'yı da.
Yedi buçuk sekiz dedik. Ha sekizde geldik.
Hmm. Meral hadi hadi demese onu da gelemiyorduk değil mi?
Hadi arkadaşlar sizi kapının önüne indireyim.
Ha, Necla'nın arabası burada.
Ben de gelirim. Önce bir Necdet ama arayayım söyleyeyim. Açsın kapıyı.
Tamam annem.
Ya siz ancak beklemeyin soğukta.
Babam geldi.
Geldi ortada kızıştırdı. Sen, şey babaannenin geldiğini söyledi. Hadi hadi anneme sen de gitmen lazım. Biz geldik.
Ben seni sıkmadım dedi. O yüzden gelmedim de. Yalancı ben. Yalancı mı öyle yalancı?
Yalancı değil ya işte.
Yalancı mı yalancı?
Bir de nereye gideceğini söylemiyor. Bir tane düz olsun o.
Oo, Sayın Müdürüm.
İlk defa gelecek. Yok yok burayı çekeceğim sadece canım. Meral'im Necla ablasının kahvelerini şimdi bize getirecek, ikram edecek. Ay seni de çekeyim annem hadi.
Çok ısrar ettim çöp diye. Dur tabakları değiştireceğim.
Hadi getir. Masayı çekelim mi? Çekelim canım, daha yakın olsun.
Buyur.
Hepsi aynı mı bunların?
Hayır anneciğim. Babamınki şekerli.
Annene daha da yeni benim.
Hı?
Sen gecenin günde içer.
Yok içiyorum, bir tane daha içiyorum sonra.
Çok sallandın ama.
Salama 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 gideyim.
Sallama. Size kahve.